Kanalıma hoş geldiniz sevgili Oğlak burçlarım. Sizin için yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin sevgili kardeşlerim. Negatiflerinizi doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Sizin için yapıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, sizin için yapıyorum. Sevgili Oğlak burçlarım, sağlık, aşk, kariyer, para neyse beni izleyenin şansını versin sevgili Oğlak burçlarım. Sevgili Oğlak burçlarım, kalbi boş olanla evlenmişindir, yıllardır yalnız yaşıyordur. Evlilik geldi, aşk geldi sizlere de. Güzel bir evlilik yapabilirsin. Mükemmel olacak kalbi boş olanla evlenmiş, boşanmıştır. Yalnız yaşıyordur yıllardır. Ama şu aralar imza atabilirsiniz sevgili Oğlak burçlarım. Hayatın seni de değişecek. Güzel bir evlilik yakalayabilirsiniz. Ruh ikiziniz geldi çünkü. Yalnız yaşayan mesela Oğlak burçları, evliliği kötü olanla mesela retroda evlenenle mesela tekrar boşanabilir, ayrılabilir sevgili Oğlak burçlarım. Yani geldiği gibi gitmesi lazım. Problemler başlamış çünkü. Ben bunu tabii ki genel olarak bakıyorum sevgili Oğlak burçlarım. Bir evlenme teklifi alabilirsiniz. Bekarlarımız mesela. Bekar olanlar ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Annenizin vesilesinden tanışabilirsiniz. Mükemmel bir müjde var çünkü. Kalbi boş olanlar nişan düğün olabilir. Babanızdan küslük varsa babanızdan veya evli olanların kayınpederi olur, dayısı olur, emmisi olabilir. Bunlarla da barışabilirsiniz. Problemlerin bitti çünkü. Müjde alabilirsin. Sürprizlere çok açıksın sizin de. Beş günün içinde güzel bir haber alabilirsin. Para konusundan, maddi veya manevi miras konuların varsa mesela onları bitirebilirsin. Avukattan güzel bir müjde alacaksın. Ama biraz para kaybı olabilir. Dikkat edin. Yani hile olabilir, aldatma olabilir. Miras konularından ilgili. Annenizden güzel bir haber alabilirsiniz. Sürpriz alabilirsiniz. Teyzeniz olur, anneniz olur. Yani çok güzel bir müjde alacaksın, sürpriz alacaksın. Yani senin de dilediğin gibi olacak. Bütün duaların kabul oluyor. Çok diniye düşkünsünüz. Bravo. Yani dilediğin gibi olacak sevgili Oğlak burçları. Oğlak burcunun kendi kartınızı verdi. Mükemmel. Kalbiniz bu kadar güzel sevgili Oğlak burçlarım. Yalnız hissediyorsunuz kendinizi, tek başına hissediyorsunuz. Problemleri aşmaya başladınız ağır ağır olsa da. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. Çift kart verdi, müjde geldi. Yani hediyeler, sürprizler alabilirsin. Bahçe içinde ev alabilirsin. Arsa alabilirsiniz, bahçe alabilirsiniz, ev alabilirsiniz. Yani çok güzel bir müjde alacaksın, inanamayacaksın.
Hava grubundan güzel bir müjde alabilirsin. Erkek kardeşin olur, sevgilin olur, oğlun olur. Güzel bir haber alacak, inanamayacaksın. Sürprizlere çok açıksın. Bir davesinin ağır noktayı veremedi. Sağlık durumunu çift kart verdi. Gerçekler veriyorum sevgili kardeşlerim. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Sağlık durumunda göz problemi olabilir, diz, bö diz bölgesi olabilir, bel bölgesi olabilir. Şifalanacaksınız. Yıllardır kontrol olmamışsınızdır. Şu aralar gidip şifalanacaksınız ve bitireceksiniz. Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşlerim, bütün senin de dilediğin olmaya başladı. Sevgili Oğlak burçlarım. İki veya üç yerden güzel bir haber alabilirsin. Maddi veya manevi sürprizlere sen de açıksın. İki veya üç yerden para akışın çok güzel olmaya başladı. Para akışında biraz kıtlık bilinci var sevgili arkadaşlarım. Tabii ben bunu genel olarak bakıyorum. Sevgili Oğlak burçlarım, göz probleminden de yüzleşeceksin. Bunu bitirebilirsin. Mesela yıllardır önem vermemişsindir. Bunları bitireceksin. Şifalanacaksınız Allah'ın izniyle. Bir davesi ağır noktayı veremedi. Sonumuz haftalık yapıyorum çünkü. beş günün içinde, beş haftanın içinde müjde, güzel bir haber alabilirsin. Sürprizlere açıksın. Mükemmel olacak. İş bulamadım diyen, sınava girdim girdim alamadım diyen çok güzel büyük kariyer yakalayacak. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Hoşça kalın, pozitifle kalın sevgili kardeşlerim.